Merhaba, ben Güler Taylan Akar. Bugün yılın son ayı dolayısıyla indirim veren okulların ve indirim fırsatlarıyla ilgili bir video çekmek ve size bunu sunmak istedik. 2023 fiyatlarıyla 2024 ayında dil okulu, yaz okulu, sertifika, diploma programlarına kayıt olmak istiyorsanız eğer bu fırsatı sakın kaçırmayın. Birçok okulumuz şu anda özel indirimler tanımladı. Bugün bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Örneğin bizim anaokullarımızdan Kaplan şu anda Amerika kayıtlarına %25, İngiltere kayıtlarına ve Kanada kayıtlarına %30, İrlanda kayıtlarına %25 indirim veriyor ve bu senenin fiyatlarından. Veya ILAC, Kanada'nın en güzel okulları, bizim en güzel okullarımızdan olan ILAC Kanada'da şu anda 12 hafta üzerine 2 hafta, 24 hafta üzerine 4 hafta bedava bir program sunuyor. Yani 24 hafta kayıt olduğunuz zaman 28 hafta olarak faydalanıyorsunuz ve 24 hafta fiyatı ödüyorsunuz. Ve 24'üne kadar kayıt yapan arkadaşlarımız 500 Kanada doları tüm bunların üzerinden bir de indirim alıyor. Bunun yanı sıra Sprachcaffe isimli okulumuz bir zincir okuldur. %15 indirim veriyor. Eli isimli bir okulumuz var. Özellikle İrlanda'da öne çıkan. Şu anda bu ay sonuna kadar kayıt yapan bütün öğrencilerimize 1000 euro indirim veriyor. Bunun dışında International House isimli okulumuz %25 indirim veriyor ve bunun gibi birçok okulumuz da şu anda bu ayın sonuna kadar bu indirimlerini devam ettiriyor. Şimdi tabii ki dönem olarak özellikle son bir ay belki çok hızlı karar veremeyebilirsiniz ama en azından ülkenize karar verdiyseniz, okulunuza karar verdiyseniz kayıtlarınızı, ön kaydınızı gerçekleştirip bu seneki fiyatlardan ve indirimlerden faydalanmanızı tavsiye ediyoruz. Bunun için web sayfamızda ziyaret edebilirsiniz, Instagram sayfamıza da bakabilirsiniz veya bizi de arayabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.